Merhaba, tarihin akışını değiştiren o büyük savaşları ve bir toprağın nasıl vatana dönüştüğünü hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Anadolu'nun yüzyıllar süren mücadelelerle nasıl bir Türk yurdu haline geldiğini gelin hep birlikte adım adım görelim. Peki bir toprak parçası nasıl vatan oluverir? Aslında her şey basit bir arayışla başlıyor. Kalıcı bir yuva bulma arzusu. Ve tabii ki o yuvayı bulduğunda ne pahasına olursa olsun savunma iradesi. Hadi gelin bu muazzam dönüşümün ilk adımlarına şöyle bir bakalım. Şimdi takvimleri on birinci yüzyıla saralım. Selçuklu Türkleri için yurt meselesi artık bir ölüm kalım meselesi haline gelmişti. Ve gözlerini diktikleri yer neresiydi? Tabii ki Anadolu. O dönemde Anadolu hem stratejik konumu hem de o verimli topraklarıyla adeta bir cennet gibiydi. Ama bu karar basit bir göç kararı değildi. Hayır, bu tarihin adeta yeniden yazılacağı bir sürecin ilk adımıydı. İlk başlarda her şey küçük keşif akınlarıyla başladı. Hani bir bakalım ne var ne yok der gibi. Ama sonra işler ciddileşti. bin kırk sekizdeki Pasinler Zaferi, ardından bin altmış dörtte Anadolu'nun Doğu Kilidi denen o stratejik Ani şehrinin alınması, işte bu olaylar artık niyetin sadece keşif olmadığını, kalıcı bir yerleşme olduğunu herkese gösterdi. Her zafer sanki toprağa atılan kalıcı bir imzaydı. Ama bütün bu adımların ötesinde öyle bir savaş vardı ki diğer hepsinden çok daha fazlasını ifade ediyordu. Anadolu'nun kaderini sonsuza dek değiştirecek o an yaklaşıyordu. Ve işte bin yetmiş bir yılına geldiğimizde artık sahne hazırdı. Düşünün, bir tarafta Türkleri Anadolu'dan kökünden söküp atmak isteyen Bizans İmparatorluğu var, diğer tarafta ise burası artık bizim yurdumuz olacak diyen Selçuklular. Yani iki tane taban tabana zıt irade karşı karşıya gelmişti. Ve bu çarpışma, evet, kaçınılmazdı. İşte o tarih yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Sadece Anadolu'nun değil, dünya tarihinin de seyrini değiştiren o büyük an Malazgirt Meydan Muharebesi. Peki şimdi en kritik soru, Selçuklular kendilerinden sayıca çok daha üstün olan bu Bizans ordusunu nasıl yendi? İşte burası çok önemli. Cevap sadece kaba kuvvetli değil, zekadaydı. Birincisi, o meşhur dahiyane Turan taktiği. Hani şu sahte geri çekilmeyle düşmanı pusuya düşürme olayı. İkincisi, çok ilginç bir detay, Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Uzlar ve Peçenekler, yani diğer Türk boyları, savaş sırasında karşılarında soydaşlarını görünce taraf değiştirdiler. Ve tabii ki hepsinin üstünde Sultan Alparslan'ın o inanılmaz liderliği ve kararlılığı. İşte bu üçü birleşince imkansız gibi görünen o zafer geldi. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Malazgirt sadece kazanılmış bir meydan savaşı değil, çok daha fazlası.
Bu zaferle birlikte o hep bahsedilen Anadolu'nun kapıları Türklere sonuna kadar açıldı. İşte o andan itibaren de bu toprakların Türkleşme ve İslamlaşma süreci artık geri dönülmez bir şekilde başlamış oldu. Peki, kapılar açıldı. Şimdi ne olacak? İşte şimdi asıl zorlu süreç başlıyor. Fethedilen bu uçsuz bucaksız toprakları gerçek bir yuvaya, bir vatana dönüştürme süreci. Bakın, bir toprağa vatan yapmak kılıçla fethetmekle bitmiyor. Selçuklular bunun farkındaydı. Onların çok sistemli bir planı vardı. Önce askeri fetih, tamam bu cepte. Sonra fethedilen yerlere hemen Türkmen boylarını yerleştirmek, yani iskan politikası. Üçüncüsü, o toprakları yaşanılır kılmak, yani imar faaliyetleri. Ve son olarak da bütün bunları bir çatı altında toplayan kalıcı bir hakimiyet kurmak. Yani görüyorsunuz, bu rastgele bir ilerleyiş değil, ilmek ilmek işlenen bir stratejiydi. Hani derler ya, kılıcın fethettiği yeri kalem ve sanat vatan yapar diye, işte aynen öyle oldu. Anadolu'nun dört bir yanına inşa edilen ulu camiler, medreseler, şifa dağıtan darüşşifalar, ticareti canlandıran kervansaraylar. Bunlar sadece taştan, topraktan binalar değildi. Hayır, bunların her biri Anadolu'ya vurulan birer Türk İslam mührüydü. Toprak bu yapılar sayesinde yepyeni bir ruha, yepyeni bir kimliğe bürünüyordu. Ve bu dönüşümü ne hızlandırdı biliyor musunuz? bin yetmişte başkenti İznik olan Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması. Artık o dağınık fetihler tek bir siyasi çatı altında birleşmişti. Bu ne demek? Şu demek. Anadolu'nun Türkleşmesi artık beylerin, komutanların kişisel çabası olmaktan çıkıp planlı, programlı bir devlet politikası haline gelmişti. İşte bu oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Her şey yolunda gibi görünüyor, değil mi? Vatan kazanıldı, inşa ediliyor ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü bir vatanı sadece kazanmak ve inşa etmek yetmez. Onu canla başla savunmak da gerekir. Özellikle de onu geri olmak isteyenler varken. Türklerin Anadolu'da bu kadar hızlı kök salması Batı'da, yani Avrupa'da büyük bir paniğe yol açtı ve bin doksan beşte Papalığın çağrısıyla o meşhur Haçlı seferleri başladı. Amaçları sadece kutsal toprakları almak değildi, aldanmayalım. Asıl hedeflerinden biri de Anadolu'ya yerleşen Türkleri oradan tamamen söküp atmaktı. Yani devasa bir karşı saldırı dalgası geliyordu. İşte bu tehdit bizi Türk tarihinde çok özel ve önemli bir kavrama getiriyor. Yurt tutan savaş. Bu ne demek? Bu, bir yeri ele geçirmek için yapılan bir savaş değil. Bu, düşmanın artık burayı geri alamayız diyeceği, o toprağın senin olduğunu kesinleştiren, tescilleyen, geri dönülmez kılan savaştır. Şimdi harika bir benzetme yapalım bu konuyu tam oturtmak için. Eğer Malazgirt Savaşı Anadolu'nun kapısını açan anahtarsa, bin yüz yetmiş altıdaki Miryokefalon Savaşı o kapıyı Türklerin arkasından kilitleyen, burası artık bizimdir, tapusu da bizdedir diyen savaştır. İşte bu Miryokefalon zaferiyle birlikte Bizans'ın Anadolu'yu geri alma hayalleri tamamen ama tamamen suya düştü.
O andan itibaren artık Bizans saldıran taraf değil, savunan taraf olmak zorunda kaldı. Kısacası bu savaş, Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğu gerçeğini dosta düşmana ilan eden son ve en kuvvetli mühürdü. Savaşlar yapıldı, zaferler kazanıldı, vatan savunuldu. Peki bütün bu askeri, sosyal, kültürel değişimler en sonunda neye yol açtı? Bu topraklar için yepyeni bir isim ve yepyeni bir kimliğe. Anadolu'nun Türkiye olmasını sağlayan şey tek bir olay değildi, bir denklemdi adeta. Gördüğünüz gibi askeri zaferler ve Türkmenlerin bölgeye yerleşmesi pastanın en büyük dilimleri. Ama o kültürel kurumlar, yani medreseler, camiler ve tabii ki o başarılı savunma savaşları olmasaydı bu denklem çözülemezdi. Hepsi birbirini tamamlayan çok önemli parçalardı. Peki bu değişimin en net kanıtı neydi biliyor musunuz? Yabancıların, yani Batılıların artık bu coğrafyaya Anadolu yerine Türkiye demeye başlaması. Yani Türklerin ülkesi. Düşünsenize, dışarıdan bakanlar bile buranın kimliğinin tamamen değiştiğini kabul etmişti. Bu basit bir isim değişikliği değil, yeni bir kimliğin uluslararası tescili gibi bir şeydi. Özetle aklımızda kalması gereken en önemli şey şu. Anadolu bir gecede vatan olmadı. Tam iki yüzyıl süren amansız mücadeleler, göçler, imar faaliyetleri ve kanlı savunmalarla bir toprak parçası adeta demir gibi ateşin içinde dövülü dövüle kalıcı bir vatana dönüştü. Ve bu uzun hikaye bize şunu soruyor aslında. Bir vatanı korumak, onu fethetmek kadar, hatta belki de ondan daha önemli midir? Bu tarih bize gösteriyor ki bir yuvayı gerçekten senin yapan şey, onu sonuna kadar savunma iradesidir. Hem geçmişe hem de günümüze bakarken üzerinde düşünmeye değer bir soru değil mi?